Yüce Rabbimiz Kur'an-ı Kerim'de اِذَا زُلْزِلَتِ الْأَرْضُ زِلْزَالَهَا وَأَخْرَجَتِ الْأَرْضُ أَسْقَالَهَا وَقَالَ الْاِنْسَانُ مَا لَهَا يَوْمَئِذٍ تُحَدِّثُ أَخْبَارَهَا. O gün yer kuvvetli bir sarsıntıyla sarsıldığı zaman, kıyameti anlatıyor Allahu Teala. Kuvvetli bir sarsıntıyla sarsılacak. Bu dünya hayatındaki gibi 7 şiddetinde, 8 şiddetinde, 9 şiddetinde değil. Belki 50 şiddetinde. Dağlar hallaç pamuğu gibi atılacak. Güneş bir mızrak boyu alçalacak. İşte o dehşetli kıyamet gününde yer kuvvetli bir sarsıntıyla sarsıldığında, yer içindekini dışarıya çıkardığında, yani kıyamet gününde yerin altında ne varsa, insanlar, madenler hepsi dışarıya çıkacak. Fakat o gün altın, gümüş fayda vermeyecek muhterem müminler. Hatta o kıyamet gününde insanlar yerden çıktığı zaman hararet içinde kıvranırken bakacaklar, bir parlaklık görecekler. Su diye koşacaklar ama altınlar, gümüşler, dağlar gibi yığılı olacak. Diyecekler ki keşke şu dağlar gibi yığılı olan altınların, gümüşlerin yerine bir bardak su olsaydı diyecekler. Öyle hararetli, dehşetli bir gün. İşte o gün insan bana ne oluyor diye sorduğunda ve izâ tuhaddisu ahbâraha. Yer bu dünya hayatında ne yapmışsak haber verecek diyor Allahu Teala. Demek ki bastığımız topraklar da ne yapıyor? Bize kıyamet gününde şahitlik yapacak muhterem müminler. Yevme teşhedü aleyhim elsinetuhum. Ağzımızdan çıkan sözlerin de şahit olacağını Allahü Teala bize bildiriyor. Dünya hayatında ağzımızdan çıkan sözler uzayın derinliklerine doğru gidiyor fakat kaybolmuyor. Yegane güç, kuvvet, kudret sahibi olan Allahü Teala Celle Celaluhu bu ağzımızdan çıkan sözleri toplayacak ve kıyamet gününde de karşımıza çıkaracak, şahitlik yaptıracak. Ya lehimize ya da aleyhimize şahitlik yapacak. Onun için ağzımızdan çıkan sözlere çok dikkat etmeliyiz. Bakınız Allahü Teala bize iki kulak bir ağız vermiş. Neden? En azından iki kere düşünüp bir kere söylememiz için muhterem müminler. Çünkü bu dünya hayatında ağzımızdan çıkan bütün sözler ne olacak? Kıyamet gününde karşımıza şahit olarak çıkacak. Demek ki ağzımızdan çıkan sözler de şahitlik yapacağını Allahü Teala Celle Celaluhu Hazretleri bize bildiriyor. Başka muhterem müminler şu yaşadığımız zaman şahitlik yapacak. Başka amel defterlerimiz şahitlik yapacak.